Merhabalar sevgili ikizler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir İkizler Burcu. Evet sevgili İkizler Burcu, on iki Şubat iki bin yirmi dört haftası için şu an huzurunuzdayım. Sizlerin yapmanız gereken tek şey niyet etmek. Sevgili İkizler Burcu, ben de sizin niyetiniz doğrultusunda, niyetiniz karşısında fincanı çevireceğim ve sizin için sadece sana özel yorumlayacağım İkizler Burcu bu videoyu açan. Neyse halin çıksın falın diyerek dileğinizin en kısa sürede gerçekleşmesi temennisiyle fincanı çeviriyorum ve sizin için yorumlayacağım. Evet, sizler de görün lütfen. Sevgili ikizler, bu videoyu sonuna kadar izler misiniz? Çevrenizle paylaşır, beğenir, yorum yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız daha çok kişiye de bu sayede ulaşmış olacağım. Yani sizlerin desteği aslında kanalın büyümesini de sağlayacak sevgili İkizler Burcu. Desteğinizi bekliyorum. Dilerseniz katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Destek olan dostlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım. Her hafta ben buradayım. Sizleri de bekliyor olacağım. Sesimin ulaştığı herkese selamlar gönderiyorum. Sevgilerimi gönderiyorum sizlere. Göstermiş olduğunuz ilgi için de ayrıca teşekkür ediyorum. İkizler Burcu. Unuttuğun kişi ya da unutmaya çalıştığın kişi kim? Bu kişiyi bir türlü unutamıyorsun sevgili İkizler Burcu. Böyle merkezine koymuşsun. Hayatının merkezinde olan bir beyefendi ya da bir hanımefendi var. Ve çok düşünüyorsun onu. Güzel bir haber var. Ee, ve bu beyefendi ya da hanımefendi şu an sizden uzaktaysa, görüşmüyorsanız da artık aranızdaki sorun neyse, neyden kaynaklı, sizden mi ondan mı bilemiyorum ama bir araya geliyorsunuz. Ve bu güçlü bir beraberlik ve imzalar da atılacak. Kısa bir süre içerisinde resmiyete de resmi olacak bu ilişkide aileler de kabul edecek. O da unutmamış, siz de unutmamışsınız. Bu iki kişi gerçekten birbirini çok seviyor. Arada ne geçtiyse, neler olduysa hepsi artık geçmişte kalacak. Güzel bir birliktelik olacak her ikiniz için de. Güzel bir yolculuğa çıkıyorsunuz.
Beraber çıktığınız bir yolculuk. Bakın börek var. Yani bolluk, bereket ve sevinçle yaşanacak bir ilişkiye adım atacaksınız. Gözyaşlarınızı siliyorsunuz. Acele ettiğin ne? Bir şeyleri çok fazla acele ediyorsun. Hemen olsun istiyorsun. Ya da çok bekledin, artık sıkıldın. O da olabilir. Bu hafta biraz daha beklemen gerekiyor. Hemen olacak bir şey değil ama olacak inşallah. Başka bir ülkeye gitmeyi mi düşünüyorsun İkizler Burcu, ya da tatil mi düşünüyorsun? Belki de gideceksiniz, kısa bir süre sonra geri mi döneceksiniz? Bilemiyorum ama yani e, bununla ilgili de birazcık acele ediyor gibisin. Gitmeyi hemen istiyor gibisin ama sabırlı ol. İnşallah gidecek. Belki de bir cevap bekliyorsunuz o ülkeden. Belki de bazı evrak işleriniz var. Onların halledilmesi gerekiyor. Onlar halledilecek. Ama siz bu yolculuğa çıkacaksınız. Bakın gemi de çıkmış. Uzak bir ülke gibi. Sadece sakin olun. Yavaş işliyor süreç. Ya da ülkeler arası olan işlemlerden kaynaklı da olabilir. Bakın burun çıkmış. Yani e, mesleğinizle ilgili önünüzde duran bir engel varmış kariyerinizde. Yani bir sıçrayış yapamamışsınız ya da sergileyememişsiniz. Kendinizi öne çıkaramamışsınız. Biriyle barışmanız gerekiyor. Farkındasınız kiminle barışmanız gerektiğini İkizler Burcu. Belki de kendinizin düşmanı oldunuz günlerdir, aylardır, belki de yıllardır bunun farkına varacaksınız. Kendinizle barışacaksınız ya da bu kişiyle barışmak zorundasınız kariyerinizde ilerlemek için. Bu kişi iş arkadaşınız mı, patronunuz mu, yöneticiniz mi bilemiyorum. Ama o kişiyle bir temas kurulması gerekiyor. O kişinin etkisi çok büyük kariyerinizde ilerlemenizde. Bir de böyle bir kadın çıkmış. Aslında iki kadın var. Bu kişiler eltileriniz mi, görümceleriniz mi, kayınvalideniz mi?
Onlarla görüşmüyor musunuz İkizler Burcu? Size görüşmek istiyorlar ama çok önemli bir meseleyi bu hafta sizinle konuşacaklar. Sizinle paylaşacaklar. Belki de bir barışma adımı da olabilir bu. Aile içerisinde bir kutlama var. Belki de bir kutlama esnasında bir araya geleceksiniz. Hayırlı bir olay var. Ve bu kalabalık içerisinde de bir görüşme olacak. Aslında her iki tarafta bunu istiyor ve sonrasında zaten aile içerisinde o tatsızlık da geride kalacak. Sizden gizlenen bazı durumlar olduğunu düşünüyorsunuz aile içerisinde, eşinizin ailesi tarafında. O durumlarla ilgili aslında bir açıklama gelebilir size. Bu haftayı çok iyi değerlendirin. Siz gerçekten bir uzmansınız. Yani yapmak istediğiniz, şu an kafanızda planladığınız bir projeniz var ve bu projeyi hayata geçirecek olan kişi sizsiniz. Bilginiz ve tecrübeniz var. Daha öncesinde de aslında buna benzer adımlar atmışsınız ya da iş tecrübeniz çok fazla olabilir. Bir girişimde mi bulunacaksınız, bir ortak mı olacaksınız? Yani sizi etkileyen insanlar olmuş. Geçmişte de onlar yüzünden bazı kayıplar yaşanmış. Bir işinizi belki kayıp yaşadınız, batırdınız ya da başarısız oldunuz ama bu sefer kimseyi dinlemiyorsun. Sevgili ikizler, kendi yolunu kendin çizmeye başlamışsın ve kimsenin etkisinde kalmadan bu girişim neyle alakalıysa, kendi başınıza mı, ortaklı bir iş mi, siz başaracaksınız. Gerçekten iyi değerlendireceksiniz bu haftayı. Yani zekanız, ticari zekanız sayesinde bunu başaracaksınız. Bir şeyleri e, farkına varıyorsun. Yani öngörüleriniz bu hafta çevreniz tarafından sevgili ikizler burcu şaşırtacaksınız çevrenizdekileri. Yani öngörüleriniz hep doğru çıkacak. Hisleriniz çok doğru çıkacak bu hafta. Zaten sizde böyle bakın duman çıkmış, böyle gizli e, ilimlere karşı bir e, ilginiz mi var? Ya da bununla ilgili belki bir eğitim alacaksınız. Kendinizi fark edeceksiniz bu hafta. E, böyle bir eğilim ya da böyle bir yeteneğinizi fark edeceksiniz ve çevrenizdekileri oldukça şaşırtacaksınız. Aynı evi paylaştığınız kişi sizin sınavınız olmuş. İkizler Burcu. Bu kim? Ev arkadaşınız mı? Eşiniz mi? Bilemiyorum. Ya da aile üyeleri mi? Yani bu kişi sizin gerçekten çok şey öğretmiş. Ders mahiyetinde şeyler yaşatmış. Onun sayesinde çok tecrübe kazanmışsınız. O yüzden de bu hafta bir ev meselesi var. Belki bu kişi de e, bir evle ilgili bir Ya da bir arkadaş mı arıyorsunuz evinize ya da bir e, eviniz var, kiracı mı arıyorsunuz? O yüzden tecrübelerinize güvenin bu haftaki seçiminizde. Aynı şeyleri yaşamamak için. Yani bu hafta belki de bir ev arkadaşı ile kalacaksınız ya da bir ev arkadaşı seçeceksiniz. O yüzden seçiminize dikkat edin sevgili ikizler burcu. Ya da kiracı belirleyeceksiniz ya da siz mi belirleyeceksiniz ya da emlakçı mı belirleyecek, o kişiyle anlaşırken dikkatli olun. Yani geçmişi benzeri gibi böyle bir olay yaşanabilir. Benzer bir olay tekrarlayabilir. Eğer bir çalışansan sevgili ikizler burcu ya da bir öğrenciysen çevrende sizi olumsuz etkileyen kişiler çıkmış. Yani negatif insanlar var ve bu negatif insanlara karşı lütfen bu hafta dikkatli olun. Yani sizi olumsuzluk e, yüklemesi yapan insanlar var çevrenizde, dinlemeyin. Yurt dışından da gelen bir para var size. Beklediğiniz bir para var mı sevgili ikizler burcu? Unutulmuş bir para ya da bir miras da olabilir, bilemiyorum. Ama hakkınız olan bir para. Belki unutturulmaya çalışılmış ya da sizden gizlenmiş de olabilir. Korktuğunuz bir durum var. Neden korkuyorsun sevgili ikizler burcu? Maddi konularla ilgili. Bir yerde böyle e, kalmışsınız. Yani hareket edemiyor gibisiniz. Ama bu hafta harekete geçeceksiniz. Yani böyle bir yerde kapalı kalmışsınız, tutulmuşsunuz. Yani özgürlüğünüz kısıtlanmış gibi. Yani söz sahibi değil gibisiniz. Gerçekte belki bir kapalı bir yerdesiniz ya da bu sizin zihninizin hapishanesi de olabilir. Oradan bir an önce çıkacaksınız. Bir meseleyi, ama bu maddi meselelerle ilgili onu çözeceksiniz. Bir mahkemelik bir sürecin ya da mahkemeye düşme durumunuz mu var? Böyle bir mahkemeye verme durumunuz mu var birilerine? Bu düşünce içerisinde misiniz? Eğer iletişim kurulursa bu sürece girilmeyecek ya da size dava açacak olan birileri varsa da Bununla ilgili korkularınız varsa eğer konuşursanız, iletişime geçerseniz bunu halledeceksiniz konuşarak. Sadece konuşmak gerekiyor. Yani sürecin uzamaması için anlaşılabilir. Orta noktada buluşuluyor çünkü. Bir kadından kaynaklı bazı parasal sorunlar var. Bir hanımefendiden kaynaklı. Bu hanımefendiye karşı sakin olun lütfen. Özellikle eşinizle bir bağlantısı olan bir hanımefendi ama eşinizi dinleyin lütfen. Ya bu aileden bir hanımefendi ya arkadaşı parayla ilgili o eşinizi kandırmış mı, dolandırmış mı ya da borç almış vermemiş mi bilemiyorum. Her şeyi bu hafta açıklayacak. Çok fazla üzerine gitmeyin eşinizin. Yani ilişkiniz, evliliğinizi zedelememek adına doğruları anlatacak. Yani evde parasal sorunlar, maddi sorunlar bu hanımefendiyle ilgili. Belki borç vermiş olabilir aileden, akrabasından birine. Bunu öğreneceksiniz bu hafta. Zaten evliliğinizle ilgili bu hafta merak ettiğiniz her şeyi çözüyorsunuz. Sevgili İkizler Burcu, neyi merak ediyorsan, eşinle ilgili, evliliğinle ilgili ya da evliliğin geleceğiyle ilgili her şeyin, her sorunun cevabını bu hafta bulacaksınız. Ya da şu an eş adayınız var. Belki evlilik arifesindesiniz. Bu evliliğinizle ilgili neler olabileceğiyle ilgili şüpheleriniz var. İleride neler yaşayacağız? Size uygun olup olmadığını mı düşünüyorsunuz eş adayının? Bununla ilgili de aslında tüm sorularınız cevaplanacak. Evleneceğiniz kişiyi araştırma içerisindeyseniz de çok doğru insanlarla temasa geçeceksiniz ve olumlu olacak inşallah bu evlilikte sizin için. Görüştüğünüz kişiler var. Sevgili İkizler Burcu. Kısa kısa yollarınız var ama bu görüşmek istediğiniz, şu an çok fazla üzerine düştüğünüz, şu an sizi yoğun düşünceler içerisinde tutan bu düşünceyle ilgili her şey bu hafta görünür olacak. Yani sizden hiçbir şey gizlenemiyor artık sevgili İkizler Burcu. Özellikle bir e, otomobil mi almayı düşünüyorsunuz? Bununla ilgili e, görüşmeleriniz mi var? Ya da bu hafta mı görüşeceksiniz? Size bir geri dönüşler var. Anahtar elinizde.
Ya da belki şu an eşinizden ayrısınız ama eşinizle belki boşanma aşamasındasınız. Daha belki karar da vermediniz. Böyle bir durum da olabilir. Eşinizden size geri dönüşler var. Tekrar bir araya gelme durumunuz gerçekleşebilir. Yani şu an eşinizle ilgili e, şüphe duyduğunuz İkizler Burcu, şüphelendiğiniz o durumlarla ilgili aslında bütün o soru işaretleri bu hafta çözülüyor. Aklınıza hiçbir şey kalmayacak. Her şey net bir şekilde görünür olacak. Belki ailenizle sorun yaşıyorsunuz, evliliğinizden kaynaklı ya da ailevi bir mesele de olabilir. Bu meselenin aslında neden çıktığı ya da kimlerin çıkardığını hepsi ortaya çıkacak. Yani evliliğinizi tekrar kurtarma şansını elde edeceksiniz eğer istiyorsanız. Hastalığınızla ilgili bir hast, eğer sağlık probleminiz varsa başka bir yolculuk, sağlığınızla ilgili başka bir seyahat, başka bir yere, şehre ya da ülkeye bir yolculuk yapmak durumunda kalabilirsiniz. Şifa için, şifa bulmak için bulunduğunuz yerde ya tedavi olanakları az ya da e, görüştüğünüz, temas halinde olduğunuz o kişi sizi çağıracak ve ona istinaden bu yolculuğu yapabilirsiniz. Evet sevgili İkizler Burcu, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, şu ana kadar dinlediğiniz için. Evet, şu an sorunuza odaklanın lütfen. Sadece sorunuzu düşünün. Ben de sorunuzla ilgili bir kart seçeyim. Evet, olgun bir kişi var çevrenizde. Bu olgun kişi bu niyetinizle ilgili size destek olacak. Bir beyefendi. Bu beyefendiyi lütfen dinleyin sevgili İkizler Burcu. Gerçekten şu an sorunuzla ilgili ya da dileğinizle ilgili gerçekten size yardımda bulunacak. Yaşça da büyük bir kişi ve sözü geçen bir beyefendi. Onunla görüşürseniz, düşüncelerinizi paylaşırsanız ve onunla birlikte hareket ederseniz bu dileğinize daha hızlı kavuşacaksınız ve daha olumlu sonuçlar alacaksınız. İnşallah. İyi haftalar diliyorum. Sağlıkla kalın efendim. Esen kalın. Hoşça kalın.